Mustafa Sağlık Özelliklerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber monitörümüzün ekran kaydını nasıl daha kaliteli alırız onu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. 1000 abone çok yaklaştı, sizlere çok teşekkür ederim. Hemen videomuza evet arkadaşlar, şimdi ekran kaydımıza geçtik. Buradan bir bildirimlere bakayım. Yine abone Erdal Kayış. Çok teşekkür ederim Eyüp Hacı, Yakup, Mecdi Genç, Sanat Burak, Fatih Şimşek ve Erdal Kaya, Halil Uzan'ı size çok teşekkür ederim. Şimdi ben açıklama kısmında linkini vereceğim. O linkten indirebilirsiniz. O linke giriyorsunuz. Hem Mac sürümünü vereceğim hem de normal sürümünü vereceğim. Mac sürümü dediğinizde buraya gideceksiniz. Ücretsiz indir dediğinizde buraya. Benimki Windows olduğu için ücretsiz indir diyorum. Ben de indiği için burayı iptal diyorum ve karşınıza böyle bir ekran geliyor. Bu ekranı aç diyorsunuz. Çalıştır. Bu arada arkadaşlar gerçekten 1000 aboneye çok yaklaştık. Kanalımıza buradan abone olup like atmayı unutmayın. Ya bir abone olmayı unutmayın ya. Buradan buraya tik koyuyorsunuz ve yükle diyorsunuz. Ben de şimdi olduğu için eski sürmeyi siliniyor diyor. Silsin bakalım. Gerçekten işinize yarayacak. Yani hiç kasma olmuyor durmadan. Sizin görüşleriniz benim için gerçekten çok önemli. Ne tür içerikler çekeyim, ne tür videolar gelsin, bunların hepsini yorumlar kısmında söylemeyi de unutmayın. Şimdi tamamlanıyor. %100 tamamlandı. Sanırım Yandex sponsor olduğu için bunları koymuş. Bunları yapmanıza hiç gerek yok. Yanında hiç yüklemedi. Başlat diyorsunuz. Zaten karşınıza şöyle bir uygulama iniyor. Ekranda da gördüğünüz gibi. Başlatıyor bunu. Bu arada arkadaşlar gerçekten çok güzel içerikler gelecek. Takipte kalın. Buradan hemen size diyecek ki bunu şey yapalım. Teşekkürler bizi indirdiği için, full sürümünü satın alabilirsiniz. Falan filan işte. Ama hiç gerek yok. Bence deneme sürümü gayet yeterli. Burada güncelle diyor. Ben şu an 11.5.0 sürümünü kullanıyorum. 11.6'ya yükselteceğiz. Ben şimdi güncellemeyeceğim. Hemen satın al etkinleştir. Bunun hileleri var zaten. Şu an açıklama kısmına link koyamıyorum çünkü telif atıyorlar. Siz bakarsınız YouTube'dan. Buradan screenshot al dediğinde bu ekranın tamamını ekran görüntüsü alıyor. Buradan başlat diyorsunuz ve siz bak hiç mouse'u buradan tutuyorsunuz, bırakmadan aşağı kadar sağ alt köşede indiriyorsunuz. 1280'e 1024 ayarladı benim ekran öyle. Gördüğünüz gibi burada recorder tuşuna bastığınız anda video başlıyor arkadaşlar.
Ben başlatmayacağım çünkü sıkıntı olabilir. Çünkü ben de şu an kayıttayım. Ama bunda değilim. Onu gizle diyorsunuz. Bu arada evet. Gizle dedikten sonra ve bu kadardı. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. 1000 abone yaklaştık. Şimdiden size çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.